Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da görmüş olduğunuz gibi son oyuncuda Bedwars'ta takipçilerimle birlikte Bedwars oynayacağım. İyi seyirler dilerim şimdiden. Emin'cim hoş geldin, merhabalar.
Hoş buldum.
Bizi zıplatıyorlar her zamanki gibi. <laughs> İlker'cim hoş geldin, hayırlı günler kardeşim benim, merhabalar.
Hoş bulduk abi. Hoş
Mailer, Mailer'ı zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Mailer garibim, onun mikrofonu yok arkadaşlar. <laughs> E, bu arada e, bu arkadaşlar sadece e, YouTube'dan abone olanlar filan değil. E, yani has kemik tayfa diyebiliriz bunlara, size en net bunu açıklayabilirim. Discord'da, orada burada her yerde aktif olan arkadaşlar. Ayrıyetten canlı yayın kanalımda da bana abone olanlar, yani abonemi rolü olanlar Discord'da, e, siz de oralardan açıklama kısmında Discord'dan bakabilir, canlı yayınlara, manlı yayınlara gelebilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Oyuna geçelim biz. Evet arkadaşlar, oyuna girmiş bulunmaktayız. Hemen hızlı bir şekilde videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalda değilseniz abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Oraya gelerek siz de bir sürü haberlerden, duyurulardan ee, haberdar olabilirsiniz. Canınızı yerim, teşekkürler. E, oyuna girmeye çalışırken, videonun girişini yapmaya çalışırken iki üç tane arkadaşımız bizi trollediği için onlara da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. İçimden de onlara çok güzel şeyler söylüyorum. Teşekkürler. Hemen şöyle klasik e, itemlarımızı toplayalım. Zaten bu tayfayla çoğu kez biz dört kişilik Bedwars girmişizdir canlı yayınlarda. Siz de benimle birlikte Bedwars oynamak istiyorsanız canlı yayınlara gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani size ancak bunu söyleyebilirim. Ee, benimle oyun oynamak istiyorsanız canlı yayına gelmeniz gerekiyor. Şöyle toplayabildiğimiz itemleri hemen şöyle alabildiğimiz kadarıyla alalım.
Bed'i kaplayayım ben hemen.
Bu arada bir iki üç gündür filan oynamıyorum arkadaşlar.
Ben de ufaktan kapayım.
Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim size. Kötü oynayabilirim. Elim soğuk, buz gibi şu an. E, mouse'u bile çevirirken zorlanıyorum abicim. Sarılar geliyor. Hemen şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Bam. Ee, bu arada kanala gelecek olan ilk dört kişilik e, Bedwars videosu. Onu da söyleyeyim. Şu arkadaşımızı şöyle bir rek koyduk mu? Ay, ay ölüyorum galiba. Ay öldüm ama o da öldü. Güzel. <laughs> Aga be, gitti. <laughs> Zümrütler gitti. <laughs> Neyse şöyle toplayalım hemen. Bize zümrüt lazımdı ama neyse. İlker arkadaşımızı bekleyelim, hemen gelsin alsın altını demire. <laughs> Eee durum nedir gençler? Alıyor muyuz? Kazanıyor muyuz şu an? Bizde mi bu maç?
Alırız abi ya.
Alır mıyız? Hepsini alabilir miyiz Emin?
Alır alır.
Alırız abi.
Hepsini alır mıyız Emin?
Abi ben yaklaşık iki üç haftadır neredeyse bir sekiz girmiyorum.
Sığar mı Emin?
Adam geliyor.
<laughs> Devam edelim abi. Mailer teşekkür ederim kardeşim benim zümrütler için. Hemen şöyle bir itemlarımızı alalım abi. Dur bir dakika. Şimdi bana biraz bundan lazım. Ya da yapıştıralım.
Adam geçti, adam geçti, adam geliyor abi.
Adam mı geçti? Adam mı? Adam mı lan o?
Adam geldi, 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 geldi.
Hani? Aa.
Adam mı peki?
Kıracak.
Oğlum ben onu bizden sandım lan. <laughs>
Yok yok, kıracak.
Vallahi ben onu bizden sandım. Aferin Mailer. Aferin abicim. Çok iyi. Çok.
Niye herkes bize rushlıyor ya?
Herkes bize rushlıyor çünkü YouTuber DragonTid. Hemen şöyle bir gidelim abicim. Maviyi mi kıralım ilk başta? Hadi maviyi kıralım. Hop hemen.
Abi biraz fazla kaşındı abi.
Maviyi kestim ortada.
Aynen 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 aynen. Maviye ben bir gideyim kardeşim ya. Mavinin sonunu bir getireyim. Hem de ellerimle. Hem de ellerimden
Ee, bize
Abi
sonunu.
gelebilir.
Beyze, Beyze gelen biri var.
Bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor.
Ben aşağı atladım.
Gel.
Aşağı atladım adamı görünce.
Kıracak ya, kırıldık galiba. Aynen kırıldık. Canım az.
Kırıldık mı?
Kırıldık da
Kırıldık mı babacam?
Emre alma.
Ben burada
yetişemedim sonra.
Gel gel gel.
şovlar yaptım. <laughs> Maviyi yok ettim arkadaşlar. Mavi yok oldu. Yok oldu. Gençler yok oluyor. Yok oluyor. Evet. Şöyle itemlarımızı alalım kardeşim. Şimdi bana bir T N T verir misin babacığım? Bir de buradan biraz item. Bir de şunları alalım, fullleyelim. iki, üç, dört. Güzel. Bence gayet iyi gençler durumumuz yani. Yatağımız kırık olabilir. Ama gayet iyiyiz yani bence. Ne diyorsunuz?
Set al.
Bir de keskinlik filan basarsanız yani tadından yenmez biliyor musunuz? İnşallah sarılar arka...
Kalpten gidiyordum.
Niye aşağı mı düşüyorsun?
Aşağı düşüyordum, son anda tutundum.
Sakin ol kardeş.
Map'in altına.
Abi biraz sakin mi oynasak ya?
A- aynen biraz sakin oynayın ya lütfen ya. Bak benim ayağım, ayağım titriyor ha. Alayım şunları da, güzel. Şimdi sırada hangi yatağı kıralım gençler? Sarı diyenler artı bir, yeşil diyenler artı iki.
Sarı, sarının yolu var abi ve sarı üç. Sarının üçü var. üç kişi var sarı.
Dur, Mailer'da item varmış. Mailer'da item. Ne item'ı canım benim? Çeviklik mi o? Wow. O zaman iki yatağı da kırarız.
Var mı abi fazlanın altının?
Fazla altın mı? Nasıl ya? Al. Attım.
Eyvallah.
Nasıl konuşuyorsun ya altın maltın? Hemen şöyle bir gidelim.
Bir tık da yapılıyor.
Şimdi ee,
Ben kılıç basacağım bize. Biraz elmas topluyorum.
ben şöyle bir yeşillere gitmek istiyorum açıkçası.
Bende üç tane elmas var Emin. Neredesin?
Git.
Base'deyim. Base'deyim.
Şimdi speed bridge yapmak isterdim arkadaşlar ama yatağımız kırık olduğu için biliyorsunuz bir de kaç gündür oynamıyorum. Kendime şu an güvenemiyorum yani, o yüzden hiç hiç kasmaya gerek yok. Az önce yanlış yaparım da dur bekle yapacağım dur.
Yaparsın be abi. Yap.
Mailer'ı attı sarı.
Yaptım arkadaşlar. üç blok üç bloktur. <laughs>
Evet, sarılar biraz fazla kaşındı ya. Ezmez yazıyorlar bunlar.
Ben şimdi yeşillere bir gideyim, ondan sonra sarıya gideceğim, merak etmeyin, siz sakin olun, relax bir şekilde beni bekleyin, tamam mı?
Emin al şunları.
Bizden biri mi öldü az önce?
Evet abi.
Kim
Bizden
Aynen mailer gitti.
öldü?
mailer'ı kesip ez yazdı.
Mailer gitti.
Mailer mı gitti?
Helal.
Ama böyle olmaz ki.
Kaldı sarı.
Ben niye tuzak açtım ya?
Aynen öyle kaldı sarı. Sarıya şimdi nasıl gideceğiz biliyor musunuz babacığım? Şimdi dönüyoruz buradan arkadaşlar. YouTube'daki seyircilerimize buradan çok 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 selamlarımı söylüyorum.
Abi sana iki tane zümrüt verebilirim.
Abim bana iki tane zümrüt ver. Şimdi keskinlik bastınız mı?
Gel ortadayım.
Bastınız. Çok güzel. Ee, <clears throat> hemen bir P bir P iki basalım.
Bastık abi.
Bende sekiz tane elmas var kardeşim. Hemen basıyorum P birimizi.
Abi ben sarıyı oyalayabilirim.
Hop. Ama güzel. on numara.
Dur Emin.
Keskinliğimiz basılıysa hemen şöyle bir
Kıracak zaten. Al abi şunları. Al şunları git kır. Attım arkana.
ver babacığım. Ver bana. Hemen tak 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 tak. İki tane görünmezliğim olması neden bu kadar iyi biliyor musunuz? Birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Hem giderken hem çıkarken kullanabilirim yani onu. Ee, yeşillerden zaten iki kişi kaldı.
Ee, adamın biri geliyor.
Sarılarda zaten iki kişi. Hemen içinden geçiyoruz yani ortalığın babacığım. Hop hop hop.
Sarıyı kırdım abi.
Tamam, kestim birini.
Sarı kırdı.
Ben de kestim birini.
Wow.
Tamam sarıyı bitirdik biz.
Ana ana.
Sarı gel gel.
Çok iyi, çok iyi. Şurada bir arkadaşımız var. Hop. Kara Kartal bilmem kaç.
Ah be çalamadım.
beş yüz elli beş. Şimdi buradaki arkadaşı.
Abi en son
Ben görünmez gideyim ya.
Kaçacağımı gördüm.
Benim canım buna görünmez gitmek istiyor.
yok mu abi elinle kesmen?
Elimle kesmem var bu arada. Bak iyi izle. Sadece izle. Elimle keseceğim.
Bak abi git.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu part böyleydi.
G G.
İkinci parta geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuza devam ediyoruz. Az önceki oyunu beğendiyseniz, zevk aldıysanız, keyif aldıysanız, abi çok profesyonel oyuncularsınız diyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Canınızı yerim. Teşekkürler. Hemen tekrar gidelim, itemlarımızı alalım bakalım bu oyunda depo yiyeceğiz acaba. Çöl Kalesi mapındayız şu an.
Mailer sal bana yolu.
Hemen şöyle itemlarımızı alalım. Hemen siz de bizim nasıl oynadığımızı göreceksiniz.
İstiyorsan ben yapayım yolu.
Varsa işte abi şöyle yapabilirdin, böyle yap, böyle oynayabilirdiniz abi, böyle başarılı diyebilirsiniz. Ama bence gayet hardcore başarılı oynadık yani açıkçası. Yani haberiniz olsun. Onu da eleştirmezsiniz yani. Hemen şöyle bir ortamıza gidelim abicim. Bir tane takım yatağını şu an kaplamamış galiba.
Gel abi zümrütleri ellemeyeceğim.
Mavililer Mavililere hıp hızlı bir birç bekliyoruz.
Sarılar geliyor abi. Sarılar geliyor.
Sarılar nereden geliyor?
Gel gel, sarılar yol yapmış. Hemen karşımızda abi.
Hani? Ha geliyor.
İkisi birbirini trolledi, düştü. Benim bloğum bitti.
Tamam. Sarılar da yatağını kaplamamış.
Ben de düştüm.
Ben geliyorum hemen ortaya.
Yeşil de geliyor. Ortaya.
Yeşillerin bedi kaplı mı? Yeşillerin bedi. Oo.
Hayır! Hayır ya! Allah belanı vermesin Ahmet ya. Kıramadım ya abicim ya. <laughs> İnanmıştım arkadaşlar. Gerçekten inanmıştım ona bu arada. Ya nasıl vurdu bana, oradan çıktı da nasıl vurdu? Nasıl değdirdi ya? Vallahi billahi.
Ya.
Abi baltam varsa yeşilleri kırabiliriz. Elmastan gelirse taraftaki.
Allah Allah. Vallahi baltam yok.
Yeşilin yeşilde şey var. Entaşı var. Entaşı var yeşillerin altında.
Taktım ben. Sarıya gideceğim. Benim sarıya gitmem lazım.
Kazma lazım.
Osman!
Gelmiyorsanız ben hiç gitmiyorum o zaman.
Osman Aga, sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Allah belanı versin.
Abi can kalmadı sende.
Osman! Osman! Ya bu çocuk düz vuruyor bana, ben aşağı uçuyor. <laughs> Gel güzel, devam devam devam. Oğlum çocuk bana düz vuruyor, ben aşağı uçuyorum. Hemen gidelim abi.
Minecraft'ta acayip mantıklar var ya, olabilir.
A- acayip acayip mantık. Değil mi? Çocuk önümde ama ben sağ tarafa doğru düşüyorum.
Ee, sarıya gidiyorum.
Git abicim. Sarı
Geldim İlker.
Gel Emin gittik sarıya.
kaplamış mı yatağını?
Yok yok abi, yün. Bir tarafı da açık zaten.
Bak bu Osman'ı şimdi var ya öyle bir döveceğim ki. bir ve bir gelsin benden. Ha?
Kırdım sarıyı.
Ölmedim.
Ne oldu? Ne oldu abici?
Kırdım sarıyı abi.
Kırdın mı sarıyı? Çok güzel abici. Osman'ın Osman'ın eline verdim az önce.
Aşağı attılar.
Emin keşke bekleseydim seni ya.
Abicim bir rahat rahat bak, üç kişisiniz lütfen ya.
N P N P.
<laughs> Abi yeşiller benim çok sinirimi bozdu. Oynayamıyorum şu an oyun oyun ya.
Abi gel yeşillere rushlayalım ya. Şu bize geleni öldürelim. Elmastan gidelim onlara.
O Osman'ı, o
T N T alacak.
Tam T N T
Osman'ı var ya, o Osman'ı.
T N T aldım ben.
Osman'ı kestim abi.
Kesin o Osman'ı.
Neyle?
Abi görünmez vardı. Abi görünmez vardı. Görünmeze vurdum bir tane de nerede? İkisini de kesmiş.
Helal. Yapıyorsun bu sporu reis.
Yeşile gitsek şuradan.
Hadi yeşile mi gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Gidin hadi.
Gel gel abi yeşile gel.
Hadi çabuk çabuk çabuk. Mayday mayday. Şuradan bir hemen kazma alalım da. Evet.
T N T koyacağım abi ben yeşile.
Düştüm mü?
T N T mi koyacağım?
Koydum T N T. T N T koydum.
Helal ki devam ki. Kırın, yatak açıldı, yatak açıldı, yatak açıldı var o kadar.
Açıldı yatak. Açıldı yatak.
Kırsanıza.
Bekle geldim ben.
Oğlum niye kırmıyorsunuz hala yatağı?
Ve üçümüz de B dedik.
Abi adam yoktu ki. Emin tek başına girdi.
Ben direkt T N T koyup yaptım.
Em, bizim elmaslı adam var. Blok şeyler yapıyor.
Ben onu almaya gideyim şimdi.
Hop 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 hop.
Adamı bir alayım azıcık.
Abi Abi Osman Osman ne öyle ya?
Elmastaki adam nasıl hayatta kalıyor hala ya? Mailer yün vereyim mi?
<laughs>
Tamam.
Bu şeker olayı ne abi biliyor musun?
Aldım. <laughs> Bilmiyorum. Şeker olayını maalesef bilmiyorum şu an.
Artı beş şeker falan yok.
Hop!
Ben e, maviye yol yapıyorum o zaman elmastan.
Öl bakayım. Teşekkürler.
Mavilere var, mavilere var yeşillerden yol.
Evet, bir rektimizi atıyoruz arkadaşlar. Seri bir şekilde bir rekt.
Aa,
A-
Abi
bana
Yatakta yatakta düşman varmış gençler.
yolu kırdım.
Ölmeyek. Lütfen please.
V I P falan yükseltebiliyorsun.
Please please, yatakta şey var. Adam var, <laughs> düşman.
Mailer'ı kesti ya.
Tamam öldü.
Aga Mailer çabuk onu kes, yoksa var içinden geçerler senin oğlum bak. Bak içinden geçer bu videoyu izleyenler, ona göre.
Ama base'de, base'de kimse yok.
Abi ben elmastan bunlara gidiyorum.
Aferin. Aferin sana.
Bizim sol elmastan gelin de bitirelim oyunu ya.
Okey. Şimdi maviye mi gideceğiz biz? Şimdi şöyle bir şöyle bir gireyim de hemen.
Geleyim hemen İlker, bir saniye. Yün alıp geliyorum.
Nasıl kırdım ama gençler.
Tuzağa yakalandım. Tuzağa yedim. Tuzağa yedim. Tuzağa yedim.
Geldim İlker. Biraz dayanabilirsen geliyorum İlker.
Gelin.
Biraz dayan.
Siz mavilerde misiniz şu an?
Can kalmadı bende.
Mavilere dalıyoruz abi.
Ha, oğlum bak base'e dikkat edin, adam geliyor.
Kırdım abi.
Helal ki devam ki kardeşim.
Helal.
Da can yok yani.
Hop geliyorum.
Geldim.
Hoş geldin. Gel gel gel.
Geldim.
Kestik Emin gel.
Uuu. Uuu.
Helal Emin.
Sökül altınları.
Uuu. Adam ortada lan.
Nerede diğeri?
Ad- adamlar ortada lan.
Yukarıda abi galiba.
<laughs>
Ben atladım abi, hiçbir şeyim yok zaten.
Oğlum adamlar ortada lan dayı.
Bizim base'e mi gidiyorlar abi?
Hemen şöyle şuraya bir git gidelim abi.
Tamam.
Mailer'la girdik biz ortaya.
Okay my friend.
Hmm.
Hop hop
Yukarıda adam.
Birini attım.
hop hop. Oğlum adamlar harbiden bizim base'e mi gitti lan?
Kazandık galiba. Değil mi?
Bu kadar
Yok, biri yeşilde.
Yok abi, ben base'de adam yok.
zekiler mi?
Ben birini aldım. Diğerine dalıyorum şu an.
Okay my friend.
Emin aldın onu, bitirdin oyunu.
Okay, bak sana yardımcı olacağım.
Pearl attı.
Lan!
Pearl attı.
<laughs>
Nereye attı Pearl'ü?
Elmastan.
Ee, sarıya.
Geleceğim Emin, bekle. Canı yoksa biraz sakin oyna istersen.
Okay.
Canım var, ben fullüm. Ben o adamı her türlü alırım. P P'de her türlü alırım.
Ne attı adam?
Ayatop falan fırlatıyor kendi kafasına göre şey yapıyor.
Ne- Nerede şimdi adam?
Sarılarda.
Lobby'den.
G G my friend. Good job. Woo. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gelen, izleyen, emek veren, destek olan herkese teşekkür ederim. Cansınız, iyi ki varsınız, seviliyorsunuz. Bir tanesiniz. Videoya like ve yorum atmayı, kanalda değilseniz abone olmayı, açıklama kısmındaki Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Gençler, sizin söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Kendilerine iyi baksınlar abi.
Yok gibi be.
Yorum atmayı unutmasınlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.